sünnet olduk, okula başladık. Artık yavaş yavaş insanın kendini bileceği bir takım mükellefiyetlerin altına girebileceği yaşa geldik galiba değil mi? İslam'da mükellefiyet, yükümlülükler, akil ve bali olana. Bu çok sloganlaşmış bir sözdür. Yani birinci şart, akıllı olacak. Akıl noksanı olan mükellef değildir. Bir insanın yükselmesi ve yücelmesi, Huzuru ilahide, Allah'ın huzurunda alnını yere koymasıdır. Ve o secde Muhammed Mustafa'nın gözümün nurudur dediği, dinin direğidir buyurduğu namazdır. Bak bakalım neler söylüyor namaz hakkında Yunus Emre. Peki bir bakalım neler Bir bakalım söylüyor. neler söylüyor. Evet. evet efendim. Rast namaza başlama ilahisi. Güfte Yunus Emre Hazretlerine ait. Sana derim ey veli dur etme namazına eğer değilsen ölü dur etme namazına Solist Hüseyin Sert Sonra. namaz kılacak olgunluğa da geldik. İzleyicilerimizin tabi erkek olanları mı bir görev daha bekliyor. Askerlik görevi erkeklerindir sözü beni doyurmuyor Çetin Bey. Askerlik görevi milletin görevidir. Erkek çocuk, er, subay neyse asker olarak annesi de asker annesi olarak vatan görevi yapar. Evet efendim hüseyin var. annem beni yetiştirdi, bu vatana yolladı, al sancağı teslim etti, Allah'a ısmarladı. Amen. Evet efendim. Askere gittik geldik. Eş, e başımızı bağlanma zamanı geldi demektir o. Yani halk arasındaki de eşek masalı. E. Olması zamanı. Tabii evlenmek günlük hayatın genel bir gereğidir. Hı. Fakat Allah evlenin, nikahlanın. Thank you. Ve keza Hazreti Peygamber nikah benim sünnetimdir. Kim benim sünnetime riayet ederse o bendendir buyurduğu için günlük hayatın bir gereği bile bu hususlar göz önünde bulundurulduğunda ibadet haline yükselir. Onun için bizde nikah mutlaka çok ciddi bir kurumdur ve ailelerin de evlenen gençlerin de sevincini, düğününü icap ettiren bir haldir. Biz nikahta da yani düğünde de çalarız, söyleriz, müzik evet. yaparız. Rast bir ilahi beste Süleyman Şahin Türk. Dinleyelim bakalım nasıl evet oluyor. Efendim. Ateş aşkım bu bölümü de segah bir ilahiyle noktalanacak. Dünya hayatının bitmesiyle musiki bitmez. Arkasından o gün daha sala okunur. O da bir musikidir. Yedisinde, kırkında, elli ikisinde bunlar doğrudur, yanlıştır diye tartışıyorlar. Ya Kur'an okumanın yanlışı mı olur Allah aşkına? Geçiniz bu tartışmalara. Efendim, o okunanlar da birer musikidir. Anma merasimlerindeki okunanlar da müzikiyle okunur. Sene-i devriyelerde vesaire. Hasılı müziki dünya hayatında da bitmez. Peki efendim. Güfte Yunus Emre Hazretlerine Beste Tahir Karagöz'e ait. Biz dünyadan gider olduk. Kalanlara selam olsun. Bizim için hayır dua kılanlara selam olsun. Hayırlı geceler. Biz